Çekiyorum.
Çok sevdiğim güzel insanlar, sizlere bir mesaj vermek istiyorum. Allah Azze Hazretleri beşeriyete bir hitap vermiş. Dost istersen Allah yeter, mürşid istersen Muhammed yeter, delil istersen Kur'an yeter, meşgale istersen ibadet yeter, zenginlik istersen kanaat yeter. Şeref istersen İslamiyet yeter, düşman istersen nefsin yeter. İbret istersen ölüm yeter. Eğer bunlar yetmezse ya insanoğlu o zaman cehennem yeter diyor. Cehennem yeter. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Ah neyleyim gönül gönül senin elinden, her zaman ağlarım gülemem gayri ben. Ben bıktım usandım anam elim dilinden, terk ettim sılayı dönemem gayrı. Ah neyleyim gönül gönül senin elinden. Ah neyleyim gönül gönül senin elinden. Her zaman ağlarım gülemem gayrı oy. Her zaman ağlarım gülemem gayrı. Ben bıktım usandım elin dilinden oy. Terk ettim sılayı dönemem gayrı. Ben bıktım usandım elin dilinden oy. Terk ettim sılayı dönemem gayrı. Gönül ben sırrına eremedim ki. Gönül ben sırrına eremedim ki. Gonca gonca güllerin deremedim ki oy. Gonca gonca güllerim deremedim ki. Arz ettim yarimi göremedim ki oy. Aylar yıllar geçti göremem gayrı. Der Ekrem yandı yandı yar ateşine. Der Ekrem yandı yandı yar ateşine. Neler gelir geçer garip başıma oy. Neler gelir geçer garip başıma oy. Ağlayıp da gelme gelme mezar taşıma oy. Uyanıp da sana gülemem gayrı. Der Ekrem yandı yandı yar ateşine oy. Neler gelir geçer garip başıma. Ağlayıp da gelme gelme mezar taşıma oy. Uyanıp da sana gülemem gayrı. Uyanıp da sana gülemem Gayri. Sevinçleriniz ve mutluluklarınız hiçbir zaman yarım kalmasın dileğiyle. En içten saygılar, sevgiler. Her şey gönlünüzce olsun. En güzel günler, en güzel yarınlar, en güzel geceler, en güzel eğlenceler, en güzel sağlıklar ve en güzel sevgiler. Ayrıca en sağlıklı ömürler yine sizlerin olsun. Sizleri seviyorum, sizlere gurur duyuyorum, mutluluk duyuyorum.
Ağzına sağlık.